Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brave Valkyrie, Brave Valtryek vs Spryzen S2 yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, yeni fırlatıcı Brave Valtryek falan yeni geldi. Arkadaşlar maç başlasın. 3, 2, 1 hadi fırlat. Fırlattık arkadaşlar. Şimdi onu da takayım. Arkadaşlar ilerliyor. Arkadaşlar Brave Valtryek şu an iyice vurdu. Arkadaşlar bu turun galibi Brave Valtryek arkadaşlar. 1 puan. Şimdi arkadaşlar attım arkadaşlar. Brave Valtryek'i takayım hemen. Bunu da atayım. Arkadaşlar parçaladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Brave Valtryek arkadaşlar. Parçalamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle bir yana kaydırayım da siz de görün azıcık. Parçalamış. Şimdi arkadaşlar 2 puan ona verdik. 3 puan oldu. Spryzen hiç kazanamıyor arkadaşlar. Brave Valtryek'e bakalım kim yapabilecek. Arkadaşlar hayır arkadaşlar. Olamaz olamaz olamaz. Evet tamam. Evet arkadaşlar şimdi oldu. Bu sefer parçalayamadı. Arkadaşlar Brave Valtryek yavaşladı. Öyle görünüyor. Arkadaşlar bu turun galibi. Arkadaşlar bu turun galibi Spryzen gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar şimdi atalım. Spryzen bir kere daha alsın kazanabilir. Arkadaşlar çok fena oldu. Geliyor ve vurdu. Arkadaşlar bir puan daha aldı. Şu an hatırladığım kadarıyla 4 puan. Bu da 1 puan arkadaşlar. 10 puan alan kazanır. Arkadaşlar şey çok sert darbe Spryzen. Parçalanabilir her an.
Sonra galibi de Spryzen olacak gibi görünüyor. Ama o arkadaşlar, eğer Valtryek azıcık daha dayansaymış parçalıyormuş arkadaşlar. Spryzen 2 puan, Valtryek 4 puan. Hadi arkadaşlar şimdi bir daha yapacağız. Arkadaşlar çok fena bir şekilde vuruyor. Oo. Arkadaşlar bu turun galibi Valtryek arkadaşlar. 5 puan oldu arkadaşlar Valtryek. Takalım. Atalım. Atalım. Arkadaşlar ve parçaladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Spryzen parçalandı. Oğlum mükemmeldi. Maç harika gidiyor. Şu an 7 puan. Brave Valtryek. Spryzen 2 puan. Brave Valtryek arkadaşlar çok pis dalıyor. Spryzen bakalım dayanacak mı? Arkadaşlar bu maçın galibi Spryzen arkadaşlar 3 puan alıyor. Eğer Valtryek bir kere parçalayıp bir kere de hayatta kalma veya savaşı bitirirse kazanacak. Evet arkadaşlar bu maçın galibi Valtryek arkadaşlar 8 puan oldu. Arkadaşlar bakalım eğer Valtryek parçalarsa maçın galibi olacaktır. Hey, olamaz. Brave Valtryek hiç kim saldıramadı. Onlara yenik mi düşecek?
Spryzen de duracak gibi görünüyor. Ama ilk önce Valtryek durdu ve Spryzen 4 puan oldu arkadaşlar. Vay canına arkadaşlar, mücadele iyice kızışıyor. Takalım. Brave Valtryek bu sefer saldırabildi. Ne arkadaşlar, yine mi kaçtı? Vay canına. Brave Valtryek'in saldırından peş peşe kaçan Spryzen. Brave Valtryek yavaşlıyor. Yavaşlıyor ve duruyor. Arkadaşlar, bu maçın galibi Spryzen 5 puan oldu bile. Vay canına. Çok garip. Maç iyice garip gidiyor. Vay canına. Valtryek yavaşlıyor. Ve Spryzen bir puan daha alıyor. Vay canına, geri dönüş mü olacak yoksa? 6 puan Spryzen. Brave Valtryek 8 puan oldu. Hala 8 puanda. Bence Brave Valtryek bu maç kaybetmez. Bana öyle geliyor. Arkadaşlar çok pis saldırıyor. Vay canına! 7 puan yaptı. 6 7 arkadaşlar, evet 7 puan yaptı Spryzen. Vay canına. Ve arkadaşlar Brave Valtryek'le fırlatalım. Arkadaşlar Brave Valtryek hiç sekmeden saldırıyor. Parçalarsa maç biter. Evet arkadaşlar, bu turun galibi ise Brave Valtryek 9 puan oldu arkadaşlar. Uzun bir süre yenilgiden sonra 9 puana ulaşabildi. Takalım. Fırlattım arkadaşlar. Oo, çok pis vurdu. Ve arkadaşlar büyük ihtimal hayır. Ve arkadaşlar mükemmel bir şekilde Spryzen nasıl kazanıyorsa anlamadık. Arkadaşlar 8 puana ulaştı. Eğer şey parçalarsa Arkadaşlar, o neydi öyle? Konuşmaya bile fırsat bulamadan parçaladı. Ve arkadaşlar 11'e 8, 10 puan da aşıyor. 11'e 8 arkadaşlar. Brave Valtryek kazanıyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda arkadaşlar Brave Valtryek'e kim o meydan okusun arkadaşlar. Bir dahaki videoda yazarsınız arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.